Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Merhaba. Tarihi Uzun Sokağımızın çok kıymetli, çok değerli esnafları var. Çalışma arkadaşlarım var, mimarlarımız var. Ekibimiz burada. Bugün Türkan Hanım da ifade ettiği gibi aslında bir istişare toplantısı gerçekleştirmek istedik. Uzun zamandır çarşının, sadece Tarihi Uzun Sokak olarak söylemiyorum, çarşı bölgesini, büyük bir alanın dönüşümüyle alakalı arkadaşlarımız saha alımlarını yaparak burada ne yapabiliriz, nasıl bir dönüşüm yapabiliriz? Malumunuz artık büyük AVM'ler daha büyük çekim gücü oluşturuyor. İnsanlar oralarda bir şeyleri hazır buldukları için oralara gitmeyi tercih ediyor. Ama bizim çarşılarımızda gelenekten gelen ve orada doğduğumuz, büyüdüğümüz, öğrendiğimiz yerler, bu alanların içerisinde de neyi doğru yaparsak, neyi güncellersek, nasıl dokunuşlar yaparsak bu alanlar yeniden daha güçlü bir şekilde insanların geldiği, cazip olduğu, görselleriyle, giderilmiş olan tüm donatılarıyla yeniden bir çekim gücü oluşturur diye düşündük. Tabii burada yaklaşık arkadaşlarımız etaplandırarak, 5-6 etap şeklinde etaplandırarak alanı, bölgeyi birinci etap, ikinci etap şeklinde yapılabilir şeklinde değerlendirdiler. Bizlere de sunumlarını yapmışlardı. Burada da birazdan arkadaşlarımız özellikle Uzun Sokak özelinde olmak üzere sunumlarını yapacaklar. Tabii burada arzu ettiğimiz zaten bölgenin bir çekim gücü var. Ancak bunu daha da güçlendirmek, daha vatandaşlarımızın da ya buranın bir havası değişmiş, biz buraları gelip görmeliyiz gibi işte gecesiyle gündüzüyle değerlendirdiğimizde her halükarda her iki süreçte de gecede de gündüzde de vatandaşlarımızın geldiği uğrak noktalar olsun istiyoruz.
İşletmeleri barındıran, geleneksel alışveriş dokusunu temsil eden bir bölge. Kültürel ve tarihsel devamlılık açısından önem taşımakta. Konum olarak baktığımızda aslında biraz daha yakından Nuri
Girişte herhangi bir yönlendirme ya da dikkat çekici bir unsur bulunmuyor. Bu girişi gören bir kişi de acaba burayı merak etme ya da görme isteği bulundurur mu diye sormak gerekiyor. Girişteki çöp konteynerleri ve geri dönüşüm kutuları.
Tarihi çarşı sokaklarında giriş tabii aslında çarşının vitrinidir. Biz böyle bakıyoruz. Mekana kimlik kazandırır, yönlendirmeyi.
Bence çok güzel olmuş ve çok şık olmuş. Sade ve şıktı. Yani Bunlar cirolara artı bir şey katacaktır. Eminim ben buna.
Yer gayet güzel olmuş. Biz de üstümüze ne düşerse razı olacağız. Yapacak bir şey yok bu konuda da.